Herkese merhaba. Elimde tutmuş olduğum iPhone beş S Apple'ın iki bin on üç model amiral gemisi iPhone'u. E, biliyorsunuz Apple bu yıl iki farklı iPhone modeli çıkardı. Bunlardan bir tanesi elimde tutmuş olduğum iPhone beş S, diğeri de, e, biraz da, e, geçen yılın iPhone beşin özelliklerini taşıyan, bu seneye göre biraz daha mütevazı olarak nitelendirebileceğimiz ve plastik kasalı iPhone beş C. Şu anda bizim konumuz iPhone beş S ve, e, bununla ilgili detayları sizlere aktaralım. iPhone beş S geçen yılın iPhone beş ile aynı tasarıma sahip. Görmüş olduğunuz gibi sağ elimde tuttuğum iPhone beş, beyaz renkli bir iPhone beş ve, e, bu yılın iPhone beş S ile aynı boyutlara, aynı ağırlığa sahip bir kasayla geliyor iPhone beş S. iPhone beş S'in farklı renkleri var. E, geçen yılın modeli sadece siyah ve beyaz renklerle gelirken bu yılın modeli uzay grisi, gümüş ve altın renkleriyle geliyor. Aslında baktığımızda geçen yılın gümüş modeli, e, bu yılın gümüş modeli elimde tutmuş olduğum beyaz renkli modelle hemen hemen aynı. Altın renkli modelde ise arkadaki plaka, yanlardaki plaka, metal plaka, e, altın rengiyle boyanmış. Bunun dışında o modelin, altın renkli modeline geçen yılın beyaz modeliyle çok farklı olduğunu söyleyemeyiz. Uzay grisi modelde geçen yılın, e, siyah renkli modeliyle hemen hemen aynı. Ancak görmüş olduğunuz gri renkli kasa ve gri renkli şeritler geçen yılın modeline göre biraz daha açık tonlarda hazırlanmış. E, Apple'ın söylediğine göre bu yeni, e, yapı sayesinde, bu yeni renk sayesinde, e, geçen yılın modelinde siyah renkli iPhone beş S'inde kullanıcıların fazlasıyla muzdarip olduğu aşınmaların etkisi biraz daha azaltılacakmış. Tabii ki bunun, e, sonuçlarını görmek için, gerçekten bu yeni seçimin, renk seçiminin işe yarayıp yaramadığını görmek için telefonu biraz daha kullanmak gerekiyor. Ancak kişisel fikrimizi söyleyecek olursak geçen yıl tercihimiz, e, iPhone beşin beyaz renkli modelinden yana olmuştu. Bu yıl, e, siyah renkli modeli de tercih edebiliriz aslında. E, gayet hoş, gayet şık görünüyor. E, uzay grisi renkli iPhone beş S. Devam edelim. Söylemiştik, iPhone beş S ile iPhone beş aynı, e, tasarıma sahip. Herhangi bir farklılık yok. Ekranları da aynı. Her iki telefonda da, e, Retina ekran var. bin yüz otuz altı çarpı altı yüz kırk piksel çözünürlüklü Retina ekran. E, her ne kadar Android telefonlarda beş inç, altı inç ekranlar, Full H D ekranlar görmüş olsak da, e, bu telefon, e, değerler açısından o telefon ekranlarının altında kalıyorsa da kendi çapında değerlendirdiğimizde iPhone beş S'in ekranın bir hayli parlak, iyi görüş açılarına sahip ve keskinlik açısından da gayet doyurucu bir ekran olduğunu söyleyebiliriz. üç yüz yirmi altı P P i'lik bir piksel yoğunluğu var bu ekranda ve, e, grafikleri, yazıları da tatmin edici derecede keskin bir şekilde gösteriyor. iOS yedide biliyorsunuz, e, uzun zamandan beri ilk kez kapsamlı değişikliklerden geçti ve bu Retina ekran, iPhone beş S'in Retina ekranı iOS yedinin de, e, arayüz değişikliklerini oldukça iyi şekilde gösteriyor.
iPhone beş S'te içeride epey bir değişiklik var. Bunlara bakacak olursak Apple A yedi işlemci var bu telefonun içerisinde. altmış dört bit mimari kullanarak tasarlanan bir işlemci Apple A yedi ve bu işlemci tabii ki iPhone beşte yer alan Apple A altı işlemciye göre daha iyi performans gösteriyor. Arayüz geçişleri, iOS yedinin arayüz geçişleri iPhone beştekine göre biraz daha seri. Bunu hissedebiliyorsunuz. Ancak bir karşılaştırma yapacak olursak bu iki telefon arasında bu performans açısından bize daha iyi bir sonuç verecektir. Evet, her iki telefon da şu anda kapalı. Bir başlangıç testi yapalım. Bakalım hangisi daha hızlı şekilde açılıyor. Evet, E M logolarını gördük, Apple logolarını ve şimdi bakalım, bekliyoruz. Daha önce yaptığımız testlerde iPhone beş S'in yaklaşık yirmi beş yirmi altı saniyelik bir zamanda açıldığını, kullanım hazır hale geldiğini görmüştük. Bu süre iPhone beşte ise otuz bir otuz iki saniyeydi. Şimdi iPhone beş S'teki ekran, kilit ekranı gözüktüğü andan itibaren saymaya başlıyoruz. Bir bakalım iPhone beş o süreye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yaklaşık, evet, dediğimiz gibi, az önce söylediğim gibi yaklaşık bir altı saniyelik fark var. iPhone beş S tabii doğal olarak biraz daha hızlı açılıyor iPhone beşe göre. Şu şekilde parolamızı da girelim. Evet, gördüğünüz gibi iPhone beş S iPhone beşe göre yaklaşık beş altı saniye daha hızlı şekilde açılıyor. Şimdi bir de e, uygulama testi yapalım. Uygulama başlangıç testi yapalım. E, her iki e, telefonda da bir tane uygulamayı açalım. Mesela e, oyun e, açma testi yapalım. Tabii öncelikle bir kontrol edelim. Her iki telefonda da görmüş olduğunuz gibi arka planda askıda bulunan herhangi bir uygulama yok. Ve yine her iki telefonda da gördüğünüz gibi aynı uygulamalar kurulu. O açıdan da e, dikkate değer. E, kafalarda soru işareti oluşturacak bir fark yok. Hemen e, ne yapalım? Badlands isimli bir oyun var. Severek oynadığımız bir oyun. O iki oy, e, bu oyunu her iki telefonda da aynı anda açalım. Aynı anda yükleniyor. Tabii ki bu sefer gördüğünüz gibi iPhone beş biraz daha hızlı davrandı. Ee, bazen bazı durumlarda iPhone beş S'in yaklaşık bir saniyelik e, bir farkla daha hızlı davrandığını görebiliyoruz. Yani ortada aslında baktığımızda performans açısından bu oyunlarda, otuz iki bit mimarili oyunlarda, uygulamalarda çok fazla bir fark yok gibi görünüyor. iPhone beş S'in esas farklılığını görmek için altmış dört bit mimarili uygulamaları görmek gerekiyor. Apple A yedi işlemciye eşlik eden bir de M yedi adlı hareket işlemcisi var. Bu hareket işlemcisi de iPhone beş S'te bulunan ivme ölçer, jiroskop ve bunun gibi adım sayar gibi hareket algılayıcılarından gelen verileri topluyor. Bu verilerin toplanması sırasında Apple A yedi işlemciye yüklenilmediğinden pil konusunda biraz daha tasarruflu davranılmış oluyor. Aynı zamanda M yedi işlemci sayesinde iPhone beş S'te yeni nesil sağlık ve egzersiz uygulamalarına kapı açılıyor. Bunun dışında da iPhone beş S harekete bağlı olarak sizin telefonu hangi konumda tuttuğunuzda algılıyor. Mesela otomobile bindiniz, e, telefonu bir yere koydunuz. Telefon e, sürüş modunda olduğunu, arabada gidildiğini anlıyor. Bunun dışında diyelim ki eve geldiniz, telefonu bir yere bıraktınız. Telefon bir süre sonra hiçbir hareket algılaması hissetmediği için e, belirli özelliklerini kendiliğinden kapatabiliyor. Bu şekilde de gücü biraz daha tasarruflu şekilde kullanabiliyor. Devam edelim iPhone beş S ile ilgili konuşmaya. iPhone beş S'in arkasına baktığımızda bu telefonun iPhone beş S mi yoksa iPhone beş mi olduğunu anlamamıza olanak sağlayacak bir unsur daha var. O da flash. iPhone beşte tek led flash vardı. iPhone beş S'te ise True Tone olarak adlandırılan iki, ikili bir flash var. Yakından bakacak olursanız bu e, True Tone Flash'ta beyaz ve sarı olmak üzere iki farklı ışık olduğunu görebilirsiniz. Ortamın ışık koşullarına göre bu e, beyaz ve sarı ışık dengesi ayarlanıyor ve buna göre ışık yakılıyor fotoğraf çekimi esnasında. Bu da çok daha doğal görüntülerin oluşmasına olanak sağlıyor iPhone beş S'te. iPhone beş S'in kamerasından bahsetmişken kamera uygulamasına da değinmeden geçmeyelim. Kamera uygulamasında iPhone beşte olmayan bir mod var. Ağır çekim modu. Ağır çekim modu saniyede yüz yirmi kare hızında hareketli görüntüler çekmenizi olanak sağlıyor. Deneyelim mesela. Şöyle telefonu sallayalım. Bu esnada ağır çekim moduyla kayıt yapılıyor. Tamam, kaydımızı gerçekleştirdik. Şimdi kaydımızı sonlandıralım. Çekmiş olduğumuz görüntüyü de hemen izlemeye başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi fark ediyorsunuz, ben telefonu çekim esnasında gayet hızlı bir şekilde salladım. Ancak ağır çekim modunda bu sallama yavaş çekimde gösteriliyor. Çekmiş olduğunuz bu yavaş çekim görüntüleri bilgisayar attığınızda ağır çekim özelliğini göremeyebilirsiniz. Ancak QuickTime gibi Apple destekli veya ağır çekim destekli başka uygulamaları kullandığınızda bu uygulamalarda var olan ağır çekim butonunu kullanarak çekmiş olduğunuz bu yüz yirmi saniye kare hızındaki videoları ağır çekimde izleyebilirsiniz. Bunu da belirtelim. Ağır çekim özelliği de bu şekilde çalışıyor. Bunun dışında iOS yedinin kamera uygulamasına gelen ve iOS yedi yüklü iPhone dört S, iPhone beş gibi cihazlara sunulan çeşitli kamera özellikleri iPhone beş S'te de bulunuyor. Arkada yer alan sekiz megapiksel kamera bildiğiniz gibi daha yüksek bir sensör boyutuna sahip. Daha yüksek sensör boyutuna da sahip olduğu için çok daha düşük ışık performansı daha iyi olan ve daha keskin fotoğraflar üreten bir kamera var karşımızda iPhone beş S'te, bunu söyleyebiliriz. Son olarak Touch I D sensörüne değinelim. iPhone beş S ile iPhone beşi ayıran en büyük özelliklerinden bir tanesi de bu Ana ekran tuşu. Ana ekran tuşunun yapısı değiştirildi. Ortada kare işareti yok. E, buraya bir Touch I D adı verilen sensör yerleştirildi ve Touch I D sayesinde de e, iPhone beş s'in ekran kilidini parmağınızı dokunarak kaldırabiliyorsunuz. Aynı zamanda iTunes Store'dan da satın almaları doğrudan parmağınızı e, ana ekran tuşuna dokundurarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun için genel bölümüne gidelim. Genel bölümünde de Touch I D ve parola denen bir bölüm var. E, Touch I D'yi kullanmak için bir parola atamanız gerekiyor. Biz önceden dört sıfırlık bir parola atamıştık. Daha sonra Touch I D bölümüne giriyorsunuz. Touch I D bölümüne girdiğinizde gördüğünüz gibi parmak izi ekle diye bir seçenek var. Hangi parmağınızı eklemek istiyorsanız onu e, ana ekran tuşuna yerleştiriyorsunuz. E, sağ el baş parmağımızı, sol el baş parmağımızı ekleyelim. Kaldıralım. Birkaç kez e, kaldırıp yerleştirmeniz gerekiyor parmağınızı ki görmüş olduğunuz e, desen tamamen kırmızı renkle dolsun. Bu şekilde tanımlama işlemini gerçekleştiriyoruz ve daha sonra da tutuşumuzu ayarlıyoruz ve tekrar parmak yerleştirelim. Bu işlemler de tamamlansın. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir otuz saniye bir dakika arasında kurulum işlemi var. Tabii siz parmağınızı ne kadar düzgün şekilde yerleştirirseniz bu e, tanımlama işi de o kadar kolay şekilde gerçekleşir. E, cihaz hangi elinize rahatlıkla tutuyorsanız ona göre Touch I D e, sensörünün kurulumunda parmağınızı, hangi parmağınızı daha sık kullanıyorsanız onu da Touch I D'ye tanıtabilirsiniz. Bu şekilde de hem sol elle tutarken hem de sağ elle tutarken ekran kilidini rahatlıkla kaldırabilirsiniz iPhone beş s'te. Bunun yanı sıra Touch I D ile iPhone'un kilidini açabilir ya da iTunes veya App Store'dan satın aldığınız içeriklerin doğrulamasını da, güvenlik doğrulamasını da Touch I D ile yapabilirsiniz. Bununla ilgili ayarlarda görmüş olduğunuz gibi Touch I D bölümünde yer alıyor. iPhone beş S ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar bu videoda. E, telefonla ilgili çok daha fazla ayrıntıyı teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. O incelemede e, iPhone beş S'te çektiğimiz fotoğraflar, e, benchmark sonuçları da yer alıyor. Bunun yanı sıra diğer yorumlarımıza da bakmanızı, göz atmanızı tavsiye ederiz. Eğer bu videoyu YouTube'dan seyrediyorsanız açıklama bölümünde Teknoblog'daki incelemenin bağlantısı da yer alıyor. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.